Canım.
Aşkım.
Canım.
Ne haber bebeğim?
İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay, bana hediye mi aldın?
<laughs> Yok yok.
Ay, ay canım.
<laughs>
Ay, yani tatlısın, öküzsün öküzsün diyorum ama çok şekersin.
Kız yok bir dakika.
Ay, durup dururken.
Dur, bir şey söyleyeceğim.
Ne yok yok yok. Ne yok, bak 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 sen.
Bak.
Ay hayır, bunlar benim en sevdiğim renkler.
Zeyno.
Ozan, bunlar ne? Bir de el emeği, göz nuru, elle yapılmış şeyler bunlar.
Ya kızım bir şey söyleyeceğim.
Nereden buldun bunları?
Aşkım şimdi bunlar, ben almadım bunları.
Almadın, sen, sen yapmadın herhalde değil mi? Bunlar zaten
Ya yok ben yapmadım kızım, ben örmedim de ben almadım. Bunlar Derya'nın yılbaşı hediyesi.
bayağı şırpıntının.
Ya Zeynep kız bizim için kendi elleriyle örmüş ya. Bize, bize özel yapmış yani.
Böyle el maharetleri var mıymış? Gerçi o elin maharetlerini nerede geliştirdiğini tahmin etmek çok da zor değil.
Zeynep çok ayıp ya. Aa.
Ben sadece o maharetlerle böyle insanların başına çorap, çorap örer diye biliyordum ama.
Ya aşkım bak ne güzel güzel gözlüm. Bak bu bereyi sana, bu atkıyı da bana yapmış işte kızcağız. Özenmiş. Ne var ne güzel işte bak. Oh yılbaşı atkısı.
Takım yapmayı akıl edememiş mi? Ayrıca ne demek bu? Ne demek istiyor yani? Mesaj mı vermek istiyor? Boyuna dolanayım falan mı demek istiyor sana atkı örerek?
Ya Zeynep pes yani ya, Allah Allah. Bir atkıdan nereye geldin ha? Bence gayet güzel olmuş, bize özel. Ben sevdim ya.
Böyle renklerin uyumu mu Allah aşkına? Hiç beğenmedim, hiç beğenmedim.
Beğendim ben ya.
Hele bunu hiç beğenmedim. Ne böyle? Ne bu böyle? Ne bu böyle? Beş dakikada örerim ben bunu. Kıçıma bile takmam ben bunu. Ee, yürü git ya.
Ayıp ya. Ama kızın hediyesi.
İlmik kaçmış zaten. İlmik kaçmış. Al delik, delik.
Ya hediye ya.
Delik. Çubuğun ördüğü şeylerden daha güzelini örerim bir kere ben.
Hayda.
Dizeyim şöyle güzel güzel.
Ne haber Zeynep Hanım?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ne bu şimdi? Bunlar ne şimdi?
Yün. Çok güzeller değil mi? Ben önce daha da güzel olacaklar.
Ya Zeyno. Nasıl öreceksin sen kızım? Sen örgü örmeyi bilmezsin ki ya.
Hiç de bile. Nereden çıkartıyorsun? Gayet de iyi bilirim bir kere ben örgü örmeyi.
Sen. Allah Allah.
Evet.
Bugüne kadar hiç hiç fark etmemişim ya.
Sana denk gelmemiş.
Sen biraz abartmamış mısın sevgilim ya? Ha?
Neden ya? Allah Allah, bir sürü şey yapacağım ben bunlarla.
Ne yapacaksın kızım bu kadar yünle ya?
Yelek yapacağım, şal yapacağım, kazak yapacağım, hırka yapacağım, patik yapacağım, atkı yapacağım.
Allah Allah.
Allah Allah.
Nereden geldi acaba bu örgü merakı bilmem ki.
Nereden gelecek? Ben gayet bu konuda yetenekli bir insanım.
Hmm.
Yetenekliyim, becerim de var. Güzel güzel eserler oluşturacağım yani. Allah Allah.
Vay anasını. Derya'nın ördüğü atkı ve bereyle hiç alakası yok yani, öyle mi?
Ay, ay ne kadar fesatsın.
Ben.
Ne kadar fesatsın ya. Şu kadarcık aklıma geldi. Ne alakası var be? Ay onun şeyiyle bir kere benim ne, ne alakası var yani? on beş yaşından beri ben örgü örerim hayatım. Ayrıca önümüz kış. İkimize bir sürü şey öreceğim yani.
Vay anam, önümüz kış. Sibirya'da yaşıyoruz sanki ha.
Ozan Efendi, son bin yılın en sert soğuğu gelecek mi? Senin haberin var mı?
Ay.
Hem dışarıdan alışveriş de yapmayacağız böylelikle. Çok güzel.
Öyle mi?
Evet. Tabii öreceğim diyorum, her şeyimizi öreceğim diyorum.
Ha, bak hoşuma gitti. Sen öreceksin ve öyle abuk subuk alışveriş yok yani bundan sonra.
Evet. Hem ördüklerimi satacağım da internet üzerinden.
Vay anam.
Ev ekonomisine katkı işte. Daha ne yapayım?
Bayıldım. Bayıldım. Daha yapacağız. Ne, ne yapacağız sevgilim? Allah bin bereket versin, tamamdır.
Ha?
Bayıldım bu örgü işine, ör yani.
Öreceğim tabii ki öreceğim. Bir öreceğim, bir öreceğim. Tamam. Şimdi şundan diyorum.
Bunlar ne ki?
Güzel böyle yelek.
Ne bunlar?
Bununla da karıştırarak. Yok şöyle iki eşit.
Bu ne bu?
Ne ne? Ha, aldıklarımın faturası işte.
Oha! Zeynep! Vallahi helal olsun ha. Bravo. Hakikaten aile bütçesine çok çok güzel bir borç katkısı yapmışsın. Bu ne kızım? Bu mu ekonomi?
Işıklı aldım. Karanlıkta bile öreceğim yani. Gece seni uyandırmayayım, hem ev ekonomisine katkıda bulunayım diye neleri düşünüyorum.